Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bir önceki videomuzda hemen yedinci bölüm galiba ya da sekizinci bölümümüzde e, şey yapmıştık arkadaşlar. E, köylü farmımızı güçlendirmiştik ve elmas seti çıkarmıştık ve efsane bir tane koruma üç çıkarmıştık. Hatırlıyorsunuz, koruma üç, tüy düşüşü dört. Galiba tüy düşüşü dört müydü? Evet, tüy düşüşü dört çıkarmıştık. Bugün arkadaşlar elmas set olacağım. Hem de bugün çok güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Efsane şeyler yapmayı düşünüyorum. Bugün arkadaşlar birazcık videomuz uzun olabilir. Ee, bugün ee, birinci ekranı almadım, yani yandan kaydı kontrol etmek için almadım. Bugün arkadaşlar yan tarafımda ben ikinci ekranımda ee, bir tane şey açtım. Video açtım, sesini de kıstım. Ben buraya baka baka şey yapacağım. Ee, ekrana niye bu tarafa bakıyorsun diye şey yapmayın. Bu tarafta bakın e, bir Iron Golem farmı öğrendim. Siz de benim videoda bakarak arkadaşlar Iron Golem farmını öğrenebilirsiniz. Umarım videomuzda sıkıntı çıkmaz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı ve abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza destek olmayı unutmayın. bin dört yüz abone çok az kaldı. Tahminime göre yirmi iki yirmi üç abone falan kaldı. Bir abone olun, bin dört yüz olalım. Devamı da güzel videolar gelecek arkadaşlar. bin dört yüzde çok güzel bir tane video yapmayı düşünüyorum. Haberiniz olsun. Ben birazcık zümrüt falan kastım. E, çünkü e, bayağı bir şeydi. Şuraya bir kabak karpuz farmı yapmıştım. Artık videoda mı yaptım, şimdi mi yaptım bilmiyorum. Ben bunu bayağı bir değiştirdim. Buraya ben şöyle bir sistem yaptım. E, bütün hepsine güzel büyüler bastım arkadaşlar. Çapamadır servet üç bastım. Evet, çapa ne alakalı lan servet üç? Bilmiyorum. Çarpama güzel bir servet üç çıktı. E, nasıl çıktı lan bu hakikaten bir şey? Aa, bilmiyorum ben bunu. Neyse işte kürek vardır. Bunların hepsini arkadaşlar alayını düzelttim. Bunları yeniledim yeniledim durdum. Yeniledim yeniledim durdum. Gittim maden yaptım, birazcık daha demir falan topladım. Ee, tahminime göre bu sunucuda bir on dokuz yirmi stack demir toplamışımdır rahat. Ama e, demir lazım arkadaşlar. Çünkü artık büyük büyük farmlara başlayacağım. Ee, bakalım abilerim ablalarım. Şuradan ben e, en son ne almıştık bakalım. En son göğüslük pantolon şey almışız. Bot almışız. Şimdi bugün de kafalı ve şey almak istiyorum. Boom ve pantolon aldık. Ve sonunda artık bu çöp setlerden kurtuluyorum. Buralara da sandıklar koydum. Buralara sandıklarda arkadaşlar bayağı bir şey yaparız. Bunları da şunu da çıkar. Buraya kat. Sonra bunları düzeltiriz. Sonra şöyle katalım. Yes, G G. Artık elmas seti çok iyi oldu. En çok da şu beni mutlu etti. Bunun videosunu izlemediyseniz bir önceki videomuzda o video yayınlanmıştır. Hemen o da şuralarda bir yere çıkması lazım. Yani linki açıklama kısmında bulabilirsiniz ya da şu alt kısmında ya da şuralar falan şuradan bir yerden izleyebilirsiniz. Bir ayarlama yaparız şuralarda bir yerlere. Ee, neyse fazla uzatmadan arkadaşlar bir Iron Golem farmına yavaştan başlayalım. Ben yavaş yavaş malzeme topladım. Arkadaşlar lazım olan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane lata, latak mı? Yatak lazım arkadaşlar. Ee, yirmi tane köylü lazım. dört tane tabela lazım. Bir tane tuzak kapısı lazım. Galiba tuzak kapısı o. Ee, bir tane huni lazım. iki tane sandık. Ben zaten buraya da malzemeden hazır ettim. yirmi tane şu okçu masasından, iki tane su, iki tane lav. Ben onları galiba ee, sıkıntı oldu ondan. Ben onları tamamlamamışım. Niye? Şimdi şu- arkadaşlar şurada kanadımız olabilir zaten. Birazcık ben şuradan bir kova yapayım. Baba şu alayını kova yap ya, vallahi yemin ederim. Kova her zaman lazım oluyor. Şimdi bize iki tane su lazım. İki suyu şuradan tamamlarız. Şuradan da aşağıda lav bizim yerimiz vardı daha önce hatırlarsanız. Ee, umarım arkadaşlar serimizi beğeniyorsunuzdur. Ha ben bir de şurayı söylemeyi unuttum. Ben şuradaki maden girişini değiştirdim. Buraya arkadaşlar şöyle bir maden girişi yaptım. Dimdik aşağı armut gibi iniyor. Yani artık ben böyle hızlı hızlı ineceğim aşağı. Bunu arkadaşlar bölüm çıkışında yaptım. Burada kömür falan topladım ama kömür çıktı ama ben hiç toplamadım arkadaşlar. Yani maden girişini süper yaptım. Belki tavanı biraz daha genişletme şansım var. Nefret ederim çünkü kafamı çarpması. Galiba kafamız çarpıyor galiba bazen. Ben belki tavanı bir giderken biraz daha şey yaparım. Şöyle aşağı iniyor arkadaşlar. Buradan bir kere daha aşağı inelim. Sonra orayı da göstereceğim. Ondan sonra arkadaşlar buraya X L e, hemen F üç yapalım. Buranın hemen on birinci katmandan hemen bizim topladığımız, elmas topladığımız yer arkadaşlar. Yani kömür, elmas topladığımızın yer. Yani şimdi şöyle arkadaşlar, bildiğiniz gibi eksi elli dörtte değişik kömür, demir fazla çıkmıyor yani. Ha bir de şurada kayyum var. Bunu hala keşfetmedik. Bu tarafa da keşfedecek gibi değilmiş ama girmeyelim şimdi. Çünkü elimizde kömür falan meşale hiçbir şey yok. Az kaldı. Şuraya çıkalım. Gelirken hızlı hızlı çıkıyor zaten. Buraya arkadaşlar bak hiç kazmadım daha. Şöyle hiç kazmadım. Eski maden arkadaşlar. Oradan kazmıştım birazcık ya da bir madene girmişimdir. Buradan sonuna kadar kazdım arkadaşlar. Bura bayağı beni yordu. Yaklaşık benim bir saatim yarım saatimden aldım. Şimdi arkadaşlar çok uzatmadan artık Iron Golem farmına başlamak istiyorum. Ee, ben ee, e, keser miyim bilmiyorum. Belki full belki full yaparım arkadaşlar. Büyük ihtimal kesmem farmda. Çünkü farmı siz de görmenizi istiyorum. Hem siz de kendi Minecraft'ınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Biraz da kendimizi yormadan yapacağız. Keşke suyum olsaydı ya. Su aldım mı arkadaşlar da sipariş verdim, gelecek bir arkadaşımızdan. Neyse, altına uçuyorum bundan sonra arkadaşlar. Artık zengin besleniyoruz. Şuradan bir yerden lav almamız gerekiyor. Biz lav için gelmiştik bir de. Şurada bir yerde lav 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 lav. Ha, lav lav şurada olması lazım. Ben şuraya bir iki tane lav saklamıştım zaten. Bunların hepsini alayını almak istiyorum. Tamam, iki tane lav. Biraz daha lav almak istiyorum. Şuradan bir yerden lav çıkabilir. Ee, şuradan lav çık kardeşim. Tamam. Bir dakika lan. Tamam. Bir dakika. Tamam. Kaç tane oldu? üç oldu. Biz yine de yanımıza biraz daha alsak çok iyi olur. Çünkü yanlış bir şey yaparsak çok sıkıntı olur.
Tamam, bu bir tane daha alak. Tamam, bir dakika. Tamam, bitti. beş tane aldık. Yedek yedek. üç tane de su alalım. Ee, burada arkadaşlar iki tane su lazım diyor. Ve bir de taş lazım. Ben taşların hepsini ısıttım arkadaşlar. Baya baya e, malzeme topladım. Ya arkadaşlar ben şimdi böyle malzeme topluyorum. Farm yapacağımız zaman da böyle lazım oluyor. Ben biraz da ağaç topladım tabii ki arkadaşlar. Manyak ağaç topladım. Bir de arkadaşlar Utku arkadaşımız büyük ihtimalle ya da öbürsü gün video atmaya başlar. Ee, kendisi geldi e, okullardan. Ha, yakında de sınavlar başlayacak. Tekrardan video atmamaya başlayacak. Yani tekrardan sıkıntı olabilir. Haberiniz olsun. Sürekli arkadaşlarımız bizim gibi vaktileri olmuyor. Biz on birinci sınıflarımız olduğumuz için bize biraz zaman çıkabiliyor. Neyse. Ee, çok artık çok fazla konuşmadan yapalım bakın bu farmı. Bir dakika, bizim farma şuradaydı. Bizim şimdi şeye ekledik bize. Biz bu taşları şuraya atmıştık. Bu taşlar tekrardan pişmesi lazım. Bizim pişme pişirdiği taşlara ihtiyacımız var. Onlar tekrardan pişiversin baba. Ee, tamam, onlar pişe durar. Adam buraya biraz malzeme hazır etmiştim. Çat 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 çat. Ee, yatağa matayı alma. Hatta ben huni mi alsam? Huni yok ya. Huni almıyor. Ee, şunu at. Şunu alayım. Bir dakika, burada kaç yatak var? bir, iki, üç, dört, beş. Neyse sonra bakarız ya. Bunu bir sandığa koyayım. Oraya bir sandığa koyayım. Ee, oradan elimize blok blok geleceği zaman. Ee, hatta bunları en son ya da ben oraya bir sandık götüreyim garanti. Şuradan hatta ne yapalım? Lav zaten bir iki tane bize bir tane lav gerek. İki tanesini bıraksak yedek yedek olabilir. Şunları da kenarlarına dizeceğim. Su lazım bir de bize. Ee, yanımıza biz taş ısıtmıştık. Nereye koydum bu taşların hepsini? Baba bu kadar taş olmaması lazım. Benim bu kadar taşım olmaması lazım. Ben taş ısıttım eminim. Taşlar nereye koydum ki? Ha, taşlar buraya koymuşum bakın. Benim bu taşlar nereye gitti diyorum. Şu yataklar şimdi şuraya koyalım ya. Sonra yataklar alırız. Şimdi yataklar en son yataklar işimiz var arkadaşlar. Şimdi e, artık fazla uzatmadan şuradan ben videoyu açayım. bir, iki, bir dakika. Bir dakika dur. Bakın bir dakika, fare nerede? Tamam dur. Abicim yavaş yapsak. Game mode'da yapıyorsun sen yani. Dur. Tamam. Abi yavaş ol. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Hemen bir, bir de yapacağım yer arkadaşlar şura. Haberiniz olsun. Ee, şuraya biraz toparlıyorum. Ha bir de su lazım. Suları en son halledelim ya da. Dur arkadaşlar önce şuraya bir temizleyeyim mi? Dur dur şöyle. Şuraya yapacaktım. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. bir.
Bir dakika. Tamam. bir dört mü? Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört. Buraya niye dört yaptı? Bir dakika. Bakalım. En son yanlış yaparsak hallederiz. Nasılsa elimizdeki şey çok hızlı. X'i. Bunların çoğunu arkadaşlar bölüm arkası yaptım. Böyle köylülerden alışveriş yaptım. Köylülerden bol bol alışveriş yaparak bunları yaptım. Bir şey söyleyeceğim. Bu farma bir sıkıntı olmasın sonra. Bir dakika, ben şuradan sayarım. beşe beş bir alan. beşe beş oldum burası. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Ne var? Tamam tamam tamam, doğru doğru. Tamam. Şimdi aşağı doğru beş mi? Tamam, aşağı doğru beş. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen hemen bırakayım geleyim. Arkadaşlar devam edelim. Bir dakika. Şöyle bir çukur açtım. Hemen şu çukurdan şöyle bir yol yaparak bir çıkalım. Şöyle. Şunu orada kıralım. Şunu. Yetişemedik. Neyse oraya. Evet. Bir. Duvarla kırıyor. Tamam. Arkadaşlar anladım. Diyor ki şuralara full kırın diyor. Ee, bir dakika. Ş- bir dakika. Şura. Şura. Bir dakika. Şöyle. Tamam. Sonra şurayı kırın diyor. Köşeler, şu köşeleri kırmayın diyor. Tamam. Sonra burayı da kırın diyor. Arkadaşlar, arkadaşlar o arkadaşımız arkadan telifli müzik koymuş. Onun için onu çal size videoda göstermek istemedim. Bir de buralar kırılmayacak. Tamam abicim. Şimdi hemen ne yapıyoruz? Tamam. Abi bir şey söyleyeyim de elinde kazma mazma vardı. Abicim manyak mısın? Game moddasın zaten. Ee, şimdi yataklara ihtiyacımız var. Hmm. Tavşan kardeş. Hadi bak sen buradan çık bak, yoksa yanacağım birazdan. Tavşan hadi tavşan kardeş. Aferin hadi yallah hadi ya babanın köyüne. Kışt kışt kışt. Bak manyak bu tavşan ya. <laughs> Arkadaşlar tavşan manyak. Video kaç dakika olur bilmiyorum arkadaşlar. Ki elimden geleni yapmaya çalışıyorum ama hiç bilgim yok. Yalnız üstümü boşaltmam lazım. Şuraya boşaltalım. Yalnız onlarla onlara Lions'un toplarız yaparız. Bunlar niye topladım ben de bilmiyorum. Orada yap, adam topladı, ben de toplayayım dedim bari. Hepsini almak lazım. Tamam, hepsini aldık. Okey. Şimdi arkadaşlar videodayız on iki dakika, tamam.
Arkadaşlar bunu istersen bölüm çıkışında da yapardım da şimdi hızlandırma şeklinde yapardım da. Şimdi bu bir on sekiz yeni çıktı. Size de göstermem lazım. Sizin de şey yapmanız lazım. Kardeşim bak. Affet, özür dilerim. Tamam. Abi sen ne yapıyorsun şimdi? Ee, abi geri, abi geri, abi bir şey. Anladım. Ee, adam şş, bir dakika, şş, bir dakika şöyle yaptı. Şöyle yaptı. Bir dakika. Şaşırdım lan. Bir dakika. Arkasında pay kalıyor mu? Bir dakika, en fazla geri gelsene. Ben şunu yapayım gelelim arkadaşlar, sonra size göstereceğim. Arkadaşlar hatırlarsınız madenimizde ray toplamıştık demiştim ben size, bayağı bir ileride zaman işimize yarayacak diye. Hemen bir tane ray almam lazım ve rayın yanında da şey yapmam lazım. Demir lazım. Ya demir ne yapacaksın dersen demirden çünkü şey yapacağız. Vagon yapacağız. Tekrardan demir yapabiliriz. Ee, yalnız bize demir vagon lazım. Demir sen alabilir misin kardeşim? Arkadaşlar galiba yerini küçük, yani biz alta doğru derin yapmadığımız için ufak sıkıntı oldu. Ama bir şey söyleyeceğim yine arkadaşlar. Biz oradan nasıl şey köylü çalacağız, kaçıracağız. Akşam olsa desek akşamüstü daha çok var. Köylü kaçırmamız imkansız gibi şu anda ya. Hmm, nasıl yaparız, nasıl yaparız, nasıl yaparız? Ee, şöyle yapalım. Bir dakika, buradan yapsak böyle, bir dakika, bir dakika. Ben buradan belki bindirme şansım var. Ben şöyle. Bir dakika, şu plakayı kıralım şimdilik. Şunu bir kıralım. Daha sonra hala çıkamayacaklar için bunu. Şöyle. Oradan arkadaşlar büyük ihtimal şey çıkmasın diye yaptık biz galiba zombi. Yalnız bu yetmeyecek. Allah'tan bol bol vardı. Hemen gidelim birazcık daha almamız lazım. Ben hemen o tamamını vereyim. Köylüler içine koyayım, sonra devam edelim. Arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar devam edelim. Yaklaşık iki buçuk saattir. Saat yani saat yok da ben buradan bakıyorum aslında o öyle. Neyse boş verin. Saat iki buçuktan beri yok. Sabah ben kaç başladım bu videoya? beşte başladım. Şu an saat sekiz ama video on beş dakika çünkü arkadaşlar şu köylülerin yirmi tane lazımdı. Burada yirmi tane köylümüz var. Ee, şuradan iki tane köylü getirdim. Şunun içine kattım. Burada yirmi tanesini çiftleştirdim. ikide bir, ikide bir. yirmi tane otomatik. Arkadaşlar e, attım meyveyi şeyi, attım şeyimizi. Hmm, altın havuç şey, e, havuç filan, e, patates, çünkü çok yoruldum arkadaşlar. Sürekli çocuk yaptılar, sürekli çocuk yaptılar, çocuk yaptılar.
Çok zor çektim ama arkadaşlar. Aslında bir saat içinde yapmıştım ben bunları. Çünkü arkadaşlar içine zombi düşmüş. Ya aslında içine aydınlatmayı unutmuşum. Ben buna yemeğe ekmiştim. Geldiğime köylüler sıfırlamış. Lan ne oluyor lan dedim. Neyse. Neyse. Şimdi devam edebiliriz. Arkadaşlar bugün de e, şimdi devam ediyoruz farmımıza. Şimdi elimizdeki malzemelerimizi tekrardan almak istiyorum ben. Lavımı, suyumu, her şeyimi almak istiyorum. Şöyle. Ee, tamam. Tamam şöyle şöyle. Şöyle tamam. Şimdi gideceğiz arkadaşlar. Ee, farmımızı devam edeceğiz. Aynı şekilde videoyu izliyorum ben. Çok yoruldum arkadaşlar bu videoyu çekeceğim diye. Evet abi. Tamam. Abi tamam beş. Üstüne kapattık. Aa bir dakika, iki boşluk. Biz de Aa tamam, biz de doğru yaptık o zaman. O zaman biz de doğru yaptık. Ben şunu o zaman kırayım. Bir dakika. Bakayım. Hatta biz üç boşluk yapmışız. Yo doğru. Tamam. Tamam doğru doğru. Sistemi doğru yapıyoruz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şunu ben hemen toparlayıvereyim. Şöyle. Bunu bayağı, bu beni bayağı yordu arkadaşlar. Haberiniz olsun öncelikle. Yani ölüm bokum karıştı yani bunu yapacağım diye. İnşallah şuradaki golemlerle temaslı olmuyordur. Yani verimi düşürmez inşallah. Yoksa yaşarız, yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle hepsini bir toparlayalım. Videoyu tekrardan arkadan izliyorum arkadaşlar. Ee, arkadaşlar YouTube'da bayağı ilerledik. Yaklaşık bir buçuk seneden beri YouTube'dayım. Ve ee, memnunum da çok bir biraz izlenmeden düşük izlenmeden de tamamlarsak yakında onları da biliriz bak. Ee, içini biz aydınlattık değil mi? Bakayım. Tamam aydınlatmışız abi. Bir şey söyleyeceğim. Ee, bir dakika ama kendisi ee, bir dakika şöyle kapatabiliyoruz. Tamam tamam. Şöyle kendini kapatalım. Biz iki boşluk daha lazım bundan sonra. Yani şöyle bir şöyle. Arkadaşlar farmı küçük yaptığımız için ya yatağımız yok. Hemen şunu ben ben şimdi gece gece rahat edemem. Arkadaşlar devam edelim. Adam şimdi ne yapıyor? Kenarları genişletiyor.
Bir tık. Tamam. Genişletsin. Tamam, ben de genişleteyim. Arkadaşlar siz de bana bakarak yapabilirsiniz. Çünkü ben anlayarak yaptığım için hem konuşarak yaptığım için sayarak yaptığım için siz de daha kolay öğrenebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar hedefimiz bir dakika. Ee, bir dakika. Şimdi adam şöyle yapıyor. Biz bunları geri kıralım. Adam bunları bir geriden yapıyor. Biz şimdi yanlış saydığımız için arkadaşlar, adam bizi doğru, tam doğru saymadığı için biz şaşırdık. Şöyle şunu şöyle yapalım. Şöyle. Tamam. Adam şuralarda şöyle yapmış. Şöyle. Zaten benime bir şöyle. Tamam. Şunu toplayalım hemen arkadaşlar. Hemen şöyle. Arkadaşlar üstü bir, bir tık daha büyütmem lazım. Sistem aslında arkadaşlar altı aşağısı biraz daha yüksek olması lazım. Şurası arkadaşlar şöyle yapmak zorundayım. Ee, adam resmen böyle yaptı. Biz farmı sadece dıştan yaptık. Evet. Adam köşelere blok koyuyor. Ve üstüne su akıtıyor. Yani.
Bilal abi.
Arkadaşlar devam edelim. Utku arkadaşımız bize Discord'daki bir öneri bulundu. Ona baktım. Adam şimdi blokları kırdı. Ben de blokları kırayım. Evet, kırayım hatta şöyle. Yukarı mı çıkıyoruz? Tamam. Ha yok. Ha bir dakika dur. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Adam bir geri çekseydi. Bir dakika. Adam şöyle yaptı şurayı. Ee, nasıldı? Ee, bir dakika. Bizim blok nerede? Şöyle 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 yaptı. Evet. Ee, altındaki şu bloğu kırdı. Evet. Ama bizim altımızda bu var. Bir de adamın altında da bu var. Ha. Adam şöyle yapıyor arkadaşlar. Şurayı biraz ilerletelim. Biraz daha ilerletmek istiyorum. Tamam. Buraya sandık. Ee, böyle değil. Şuraya sandık. Şuraya da hopper koymamı istiyor galiba. Aynen hopper. Bizim hemen hopper yani huni yapmamızı istiyor. İngilizce şeklinde konuşmasam daha iyi olacak arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı geç kaldım ya. Ki iki, yirmi bir on saat yirmi bir oldu. Hemen hızlı hızlı yapmam lazım.
Bir yere yetişmemiz lazım arkadaşlar da. Ee, bu, arkadaşlar bu sistemlerin çoğunu ben aslında videoda yapmak istemiyorum. Ee, şimdi iki bin, bu bir on sekiz yeni geldiği için onun için aklımız karışmasın diye. Hem siz de öğrenin hem ben de öğreneyim. Ama bundan sonra arkadaşlar hızlandırma şeklinde yapacağım bu sistemi. Hem de ben öğreneceğim. Bundan sonra sistemler yoksa ben çok hızlı yapan bir arka çocuğum arkadaşlar. Aşırı. Yani Minecraft'ta çok hızlı oynayan bir arkadaş çocuklardan biriyim. Yani e, oynayan kişilerden biriyim. Hemen ş-, tamam. Bize bir tane huni lazım. Fazlasına gerek yok. Hemen şöyle hopper'ı yani hunimizi koyalım. Hemen gidelim. Arkadaşlar inşallah şuranın verimi bozmuyordur. Uzak yaptım az çoktan. Olsa da artık yapacak bir şey yok. Ben bu sistemi böyle bir şey video çıkışına değiştiririm. Yapılışını öğrenelim de yeter. Ee, buraya arkadaşlar e, ilk başta e, şu taraftan bakın şöyle şu taraftan şöyle sandık koyuyoruz. Tamam. Buraya da hopper yani <laughs> huni koyuyoruz arkadaşlar. Sonra e, üstüne blok, bir dakika blok ha blok bloki bloki bloki. Aslında ben daha iyi yapmışım. Yüksek olması daha önemli olmuş. Bir dakika bu değil. Onun bir üstünden şöyle. Evet. Tamam. Buraya da yap. Aa yarım basamak. Bir dakika üstümüzde. Aa taktı var mı? Tam bize ikiyim ya. Şöyle bir şöyle bir tane şey yapalım. Basamak. Basamağı da şöyle koyalım. Tamam. Ee, başka? Hemen oraya da tabela. Bazı yerlere tabela koymamız lazım. Tabela getirmemiz lazım. Nereye gidiyorum? Gidin bari. Tabela lazım. Ee, videoyu daha dört dakikası var arkadaşlar. Sistem az kaldı. Ama spawn olmadı hala. Bilmiyorum. Sistem umarım yanlış yapmamıştır. Yaptığında değiştiririm ben bölüm çıkışı ya. Hmm, bize abi sen bize şundan ver birazcık. Abi de çubuk varsa çubuk ver. Çubuk çubuk çubuk. Sen abi şunu da ver. Abi sen şunu al aynı çubuk yap. Abi şimdi sana yapacağım şey. Şş, bir dakika. Abi sen şunu birazını çubuk şey, e, ş, bir dakika şöyle. Ee, abi sen şu, bir dakika tamam bir iki üç dört tamam yeterli. Ee, bize biraz tabela lazımmış. Şimdi şunu bir geri alalım. Biraz ileri gidelim. Arkadaşlar bitmek üzere. Haberiniz olsun. Sistemimiz. Hemen şuradan hop. Ana yapamadım parkur. Hop. Tamam. Bir parkur yapalım. Tamam. Adam diyor ki bize. E, bakayım. Altına koyduğum basamağın üstüne tabela, yanlarına köşelerine tabela koy diyor. Yani arkadaşlar demek istediği şöyle bir şey. Tık. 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 Sonra ne yapıyor?
Bir dakika. Ne alakaysa bilmiyorum. Bizim şey de yapmamız gerekecek. Yanımızda zaten tahta var. Ee, şöyle. Çubuk. Bizim şundan da yapmamız gerekiyor. Ne alakası bilmiyorum. Evet, tekrardan park. Bir dakika. Parkur. Tamam. Şimdi adam diyor ki şunu, şunu, şöyle. Tamam. Allah Allah. O diyor ki bunun üstüne bir dakika böyle değil. Tamam. Bir dakika. Böyle yapıyor. Aynı şekilde. Sonra yanlarını kırıyor. Yok, sonra yanlarını kırıyor, dur. Sistemi boş bırakıyor artık. Sonra cımı. Ha. Sonra arkadaşlar şu tam buraya, dur, tam şuradan koyarsak lav koyuyor. Tamam. Abi yani ben böyle ölürüm. Çekeyim şuradan. Şş. Tamam. Şu, tamam. Şöyle. Sonra etrafını şey yapmamı istiyor. Yalnız ben köylü evini taşımak zorunda kalacağım. Çünkü spawn olmuyor. Tüm köyün orada spawn oldukları için köyü değiştirebilirim ben arkadaşlar. Uzak götürebilirim. Ya da sistem uzağa götürürüm, bilmiyorum. E şimdi bizim şu çimen. Çimen. Vardı ya çimen. Neredeydi bunlar? Şurada bir yerde olmaları lazım. Evet, tamam. Ha. Arkadaşlar sistemimiz bu kadarlık. Ee, kolay bir sistem aslında. Ben böyle yavaş yavaş yaparak öğrendim. Şimdi ben bunlarla ufak bir süsleme mi yapıyor adam? Yok, süsleme yapmıyor. Dur dur. Aa, zaten bizim farm yüksek olduğu için. Ee, biz yine de kardeşim adam yaptığı gibi yapak da dur. Tam şuradan. Şöyle bir yapak ya, adam şöyle yapıyor işte. Size şöyle yapıyor adam. Tamam, Allah'tan akşam oluyor. Sabahleyin de artık yavaştan videomuzun sonuna geliriz arkadaşlar. Şş, tamam. Burası da bizim böyle sandık alanımız. Biz biraz daha yüksekliğini yaptığımız için aslında daha iyi oldu. Şimdi bizim demir spawn oldu mu? Şimdi bekleyip göreceğiz. Dur bakalım, adam daha devam ediyor.
Ben biraz bekleyin bakalım arkadaşlar. Spawn olacaklar mı?